Bu alıştırmada bize şu sütunda mazi fiili vermiş. Şurada muzarisini, şurada da emir kipini, boş bırakılan yerleri bizim doldurmamız isteniyor. İntasara fiilini kendisi yapmış. Bu infeale babı değil, öğrencilerin karıştırdığı bir bab bu. İnfeale ile ifteale babını öğrencilerimiz maalesef karıştırıyorlar. Bu infeale babı değil, bu ifteale babıdır. Yani bu fiilin kökleri n, sa, ra harfleridir. Türetme harfleri de şuradaki hemze ile şuradaki t'dir. İntasara fiili birine yardım etmek, destek olmak, yanında yer almak anlamında kullanılıyor. Bir de ala ile birlikte zafer kazanmak, birine üstün gelmek anlamında kullanılıyor. Biz bunu destek olmak, yardım etmek anlamında kullanalım burada. İntasara destek oldu. Yantasiru destek olur. İntasir destek ol, yardım et anlamında fiil. Dediğim gibi ala ile birlikte kullanıldığında birini mağlup etmek, birine karşı zafer kazanmak anlamına gelir. Şimdi biz şu ses düzenini taklit ederek buna benzeyen fiilleri yapacağız. İntasara, intazara. İntasara'nın muzarisi yantasiru geliyorsa bunun da muzarisi ne olur? Yantaziru olur. Evet, emir kipi de intazir. İntazara bekledi, yantaziru bekler, intazir bekle. Şu iki örnekte ise tafaale babı verilmiş. Tafaul babı. Tekaddeme öne geçme, ilerleme veya bir şeye yaklaşma, ilerleyerek yaklaşma. Yetekaddemu ilerliyor. Tekaddem, şurada bir cezim olacak. İlerle, öne doğru ilerle. Taaccebe muzarisi yeteaccebu, emri taacceb. Şaşırdı, şaşırıyor, şaşır. Bakın şu babları anlattığım bir videom var diğer kanalımda. O videoda bablardan çok bahsettik. Burada tekrar detaylara girmek istemiyorum. O videoyu izlemeniz gerekiyor. Evet, şuradaki boşlukları şu şekilde doldurmuş olduk. El-Hulasatu Sarfiye, dil bilgisel özet. Arapçada dil bilgisi ikiye ayrılıyor. Nahiv ve sarf olmak üzere. Sarf, Arapçadaki kelime yapısını inceleyen gramer bilimidir. Nahiv ise cümle yapısını inceler. Yuzadu artırılır el fi'lu thulâsiyyu, sülasi fiil bi harfeyni. İki harfle artırılır. Yani sülasi fiilin kök harflerine iki harf eklenerek mezit fiil yapılır. Fe yusbihu ve böylece olur ala hamset ahruf. Böylece beş harfli olur. Yani üç harf kök harfiydi. İki de türetme harfi eklendi. Böylece beş harfli bir fiil elde edilmiş oldu.
Şurada verilen örnekler humasi yani beş harfli fiillerdir. Mesela şu fiile bakın. İntasara bir, iki, üç, dört, beş tane harfi var. Şu ne, sa ve ra harfleri fiilin kök harfleri, üç tane kök harf. Şu elif ve şu t harfi de türetme harfleri. Böylece beş harfli bir fiil elde edilmiş oluyor. Diğerlerine de bakınız. Şu alıştırmada bize mücerret bir fiil verilmiş, mücerret fiiller verilmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Bu fiilleri bizim el-mezid bi harfin vahid, bir harf ekleyerek, el-mezid bi harfeyn, bir de iki harf ekleyerek türetme yapmamız isteniyor. Şu mücerret fiillere harf ekleyerek fiillerden fiil türeteceğiz ama şu satırda bir harf ekleyeceğiz. Şu satırda iki tane türetme harfi ekleyeceğiz. Alime fiilini kendisi yapmış. Alimeyi a'leme yaparak, yani bir tane harf ekleyerek bir fiil türetirsiniz. Alleme yapabilirsiniz. Orta harfi şeddelerseniz yine bir harfle türetme yapmış olursunuz. Veya ilk harfe bir elif ekleyerek bir türetme harfiyle bir fiil türetmiş olursunuz. Şu fiili, alime fiilini şu üç kalıba da aktarabilirsiniz. Yani ef'ale babı, tef'il babı, tefaül babı. Fakat her fiili her kalıba aktaramazsınız. O fiil o kalıpta kullanılıyor mu? Sözlüklerden bakacaksınız. Yaygın mı kullanımı, kullanılıyor mu? Kullanılıyorsa hangi anlamlarda kullanılıyor? Bunlara bakmanız lazım. Evet, kesera kırdı fiilini şu kalıplardan, mesela şu tefaül babına aktaralım diyelim. Fakat kasera şeklinde bu fiilin kullanımına ben hiç rastlamadım. Dolayısıyla şu kalıba aktarmıyoruz. Şu kalıba aktaralım. Kessera olabilir. Bu kalıpta fiil kullanılıyor. Evet, şuradan devam edelim. Fiilimize bir harf ekledik. Yani orta harfini şeddeledik. Başına bir harf getirmedik. Orta harfini şeddeleyerek, yani onu şuradaki if'al kalıbına değil de tef'il kalıbına aktararak fiilimizden yeni bir fiil türettik. Peki anlam değişti mi? Aslında çok fazla değişmedi. Kesera kırdı, kessara un ufak etti anlamında mübalağa ifade eden bir fiil oldu. Kada fiili emir vermek anlamında kullanılıyor. Vakitle ilgili kullanıldığında vakit geçirmek anlamında kullanılıyor. Birkaç kullanım şekli var bunun. Hükmetmek, hüküm vermek anlamında kullanılıyor. Bunu faale babına, yani tefaül babına aktarabiliriz ve faale, yufailu, mufaale kalıbına aktardığımızda kada fiilini elde ederiz.
Ve yeni bir anlam elde etmiş oluruz. Kada fiilinde olmayan yeni bir anlam. Evet, böylece şu fiil mahkemeye vermek, dava açmak anlamını kazandı. C H D, C H D yecehedu fiilini bir harf ekleyerek türetelim. Bunu birkaç şekilde yapabiliriz aslında. İlk kök harfinden sonra bir elif koyarak bunu cahede yapabilirdik mesela. Ecehede yapalım. Cehede gayret etmek, çaba göstermek anlamında bir fiildi. Türetme harfi ekledik. Bunu if'al kalıbına aktardık ve ecehede yaptık. Ecehede yucihidu ichat fiili. Evet, şurada olmayan yeni bir anlam kazandı. Yormak, yük yüklemek, kaldıramayacağı yükü yüklemek, bitkin düşürmek anlamlarını veren bir fiil elde etmiş olduk. Şu satırda da bu sefer fiile iki türetme harfi ekleyerek mezit fiil yapacağız. Alime fiilini yapmış. Bir tane T harfi, sonra orta harf şeddelenmiş. İkinci harfte bunu kabul edelim. Böylece iki türetme harfi eklenmiş. Alime fiili taalleme yapılmış. Alime bildi, taalleme öğrendi. Keserayı aktarabilir miyiz? Kullanılıyor mu bu babda? Evet, tekessera kullanılıyor. Kırıldı anlamında bir fiil oluyor. Kırdı, kırıldı. Kada fiili iki harf ekleyelim. İ ve N harflerini ekledik. İki tane türetme harfi. Yani bunu infial babına aktardık. İnkada, inkada fiilini elde ettik. Kada fiilini inkada yaptık ve kada fiilinde olmayan bir anlam kazandık. İnkada bitip tükenmek, bitmek, sona ermek anlamlarına geldi. Cehede fiiline iki harf ekleyelim. Evet, bunu iftial kalıbına aktaralım. İfteale babına ictehede. Anlam çok değişmedi. Çalışmak, gayret etmek anlamı var yine. İçtihat, çaba göstermek, çalışmak, gayret etmek anlamlarını verdi. Evet, tekrar söylüyorum. Diğer kanalımda sülasi mezit fiil babları ile ilgili videomu izleyiniz. Sülasi mücerret fiiller nasıl mezit kalıplara aktarılıyor? Bununla ilgili gramer kitaplarında, sarf kitaplarında da bilgi bulabilirsiniz. Mezit fiil tablolarına bakacaksınız. O tabloları çalışacaksınız. Şu metni okuyacağız, sonra şurayı dolduracağız. Şöyle bir alıştırma bu. Şu metni okuyun, anlayın. Sonra aynı metin aşağıda veriliyor fakat bazı kelimeler çıkarılıyor. Bu boşlukları siz dolduracaksınız diyor. Lemma içtema'a kavmu İbrahim aleyhisselam. İçtema'a toplandı. Lemma içtema'a toplandığında İbrahim'in kavmi ahbarahum onlara bildirdi, söyledi. Ennehu sakimun.
Hasta olduğunu söyledi. Bakın huve sakimun. O hastadır. Bir isim cümlesi. Bunun başına enne getirdiğinizde bu isim cümlesini şu fiilin nesnesi durumuna getiriyorsunuz. O hastadır cümlesi artık hasta olduğunu söyledi. Onlara hasta olduğunu bildirdi, söyledi. Key, key sebep bildiren bir edat için anlamında. La yezhebe. Gitmemesi için. Ma'ahum onlarla ilel id. Törene, kutlamaya, dini bayrama, dini ritüele onlarla gitmemek için hasta olduğunu onlara bildirdi, haber verdi. Ve hine se'eluhu, hine dığında, lemma ile aynı anlamda, se'eluhu ona sordukları zaman inkâne ya'lemu biliyor mu? İnkâne bu bir kalıp ifade. Bilip bilmediğini, gelip gelmediğini, görüp görmediğini, bu gibi ifadeleri kullanırken imkâne kalıp ifadesini kullanıyoruz. İmkâne ya'lemu bilip bilmediğini sordular. Limaza niçin inkesarat el asnam putlar niçin kırılmış? Putların niçin kırıldığını bilip bilmediğini ona sordular. Biliyor musun, bilmiyor musun? Haberin var mı diye ona sordular. Kâle lehum onlara dedi. Fe'ale zâleke kebiruhum. Bunu yaptı onların büyüğü. Yani putların büyüğü yaptı bunu diyor. Ve huve aleyhisselam yani İbrahim lem yeteammed. Yeteammedu taammüden, kasten bir şeyi yapmak demek. Lem var başında, olumsuz yaptı ve maziye çevirdi anlamı. Lem yeteammed, kastetmedi el kezibe. Yani kasten yalan söylemedi. Yalan söylemeyi hedeflemedi. Bel bilakis erade diledi, istedi. En yuthbite lehum lehum onlara ispat etmek istedi. Göstermek, ispat etmek, kanıtlamak istedi. Hata'e ma ya'budun. Hata'e hatayı, ma ya'budun. İbadetlerindeki hatayı, yani putlara tapınmadaki hatayı onlara göstermek istedi. Fehuve aleyhisselam o lem yekun yaksıd kastetmedi. Ennehu meridun hasta olduğunu. Bakın huve meridun hasta. Enneyi getirdik. Hasta olduğunu kastetmedi. Bedeniyen, fiziksel. Yani fiziksel bir rahatsızlığı olduğunu kastetmedi o. Kastetmemişti. Ve innama ancak ve ancak erade istemişti. Ennehu mut'abun. Ennehu bakın Huve mut'ab. O yorgundur. Enne ile birlikte yorgun olduğunu ifade etmek istedi. Ennehu mut'abul kalbi min ibadetihim lil asna. Putlara yaptıkları ibadetten dolayı gönlünün yorgun olduğunu ifade etmek istemişti. Sadece ve sadece. Yapmak istediği buydu. Evet, şurada yukarıdaki parçanın aynısı var. Metni okuyup boşlukları dolduracaksınız. Yukarıda aklınızda kalan ne ise. Uktub cümelen mufideten müstamilen el kelimatil atiye thummentıkha. Şu kelimeleri kullanarak anlamlı cümleler oluştur diyor. Sonra da o cümleleri telaffuz et diyor. Önceki sayfalarda geçti. Timsal, putlar, heykeller, resimler anlamında bir kelime. Oradan bulup yapabilirsiniz. Taammede bir şeyi kasten yapmış olmak. Bir kasıtlı eylem. Bu da yukarıda geçti. Eşşirk. Ya'budune kulluk ediyorlar, tapınıyorlar, ibadet ediyorlar. Bu kelimeler yukarıda veya önceki sayfalarda geçti. Tekrar çalıştığımız, okuduğumuz sayfaları inceleyerek şu kelimelerin geçtiği cümleleri bularak onlara benzer yeni cümleler oluşturabilirsiniz. Şu resimlerin altına şurada gördüğünüz fiillerden uygun olanları yerleştirmeniz isteniyor. İlk resmin altına intasara fiilini koyabiliriz. İntesaral ceyşut Türkiyyu. Türk ordusu fil ma'areke. Ma'areke savaş demek. Savaşta galip geldi. İntasara, zafer kazandı. Şuraya intezara yentaziru fiilini koyabilirsiniz. Yantaziru Ahmet el kıtara. Ahmet treni bekliyor anlamında. Şu resme şekke fiilini koyabilirsiniz. Şekker raculu. Adam şüpheye düştü. Fi eyyit tarikayni yesir. Sare yesir yürümek. Hangi yolda yürüyeceği konusunda adam şüpheye düştü. Şuradan mı gitsin, şuradan mı gitsin? Şuraya da inkesarat fiilini koyabilirsiniz. İnkesarat agsanu şecerati. Agsan dallar. Ağacın dalları kırıldı. Evet, fiillerimize bir bakalım. Şurada şekke fiili sülasi mücerret bir fiil. Şunlar ise mezit birer fiil. Şu inkesarat infial babından bir fiil. İntisara iftial babından bir fiil. Yantaziru iftial babından bir fiil. Evet, bu alıştırmada da şu ayet-i kerimelerde verilen fiillerin türlerini söyleyelim. Kâlallahu Teala fertakib, gözet, bekle. İnnehum murtakibun.
Muhakkak onlar da gözetiyorlar, bekliyorlar. Duhan suresinde geçiyor. Şurada irtekabe fiili var, gözlemlemek. Bir şeyi gözetim altına almak, beklemek. Mürtakib kelimesi de o fiilden türetilmiş bir ismi fail. فَمَنِ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Bu bir şart cümlesi. Şart cümlelerini çalışmanızı tavsiye ederim. Nahiv kitaplarında şart cümlelerine bakın. Her kim i'teda, i'teda saldırmak, saldırganlık göstermek. Aleykum size saldırırsa, fa'tedu siz saldırın aleyhi ona bimisli ma'teda aleykum size saldırması gibi misliyle. Şu ma masdara çevirdi, ma'teda saldırması anlamını verdi. Biri sizi saldırdığında siz misliyle mukabelede bulunun diyor. Önemli bu, bakın, bir misli. Yani yapılan saldırının daha şiddetlisiyle karşılık verirseniz o zaman haklıyken haksız duruma düşersiniz. İşte böyle bir durumda vettekullah, Allah'tan korkun. Allah'tan korkun da size yapılan saldırıya daha fazlasıyla karşılık vermeyin. Misliyle mukabele hakkınızdır fakat daha fazlasına hakkınız yoktur. Ve alemu, bilin ki ennallâhe, neyi bilin? Bakın enne geldi. Allahu ma'al muttakin. Allah müttakilerle beraberdir. Enne geldi başına. Allah'ın müttakilerle beraber olduğunu bilin. Şimdi fiilleri inceleyelim. İ'teda ifteale babı. İfteale, yeftealu, iftial babı. İtteka fiili var burada. İtteka bu emir fiili olmuş. İfteale, iftial babından kökü veka. V harfiyle başlayan fiiller iftial babına aktarılırken V harfi T'ye dönüştürülür, sonra T harfi şeddelenir. Yani şunun aslı ivteku'dur. Fakat ivteku değil, V harfi T'ye dönüştürülüp sonra şeddelenmiş itteku olmuştur. Alime ya'lemu fiili sülasi mücerret bir fiil. Müttaki fiili ise iftial babından bir ismi faildir. Kaddim ardan bir sunum yap. An kıssati Seyyidina İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasına dair bir sunum yap diyor. Nakis zümelaike fil iber elleti nestefiduha min kıssati Seyyidina İbrahim Aleyhisselam. Hazreti İbrahim'in kıssasından çıkardığımız, istifade ettiğimiz derslerle ilgili arkadaşlarınla bir tartış.